Dedektif nalburda alışveriş yaparken estetik kliniği sahibinin 10 yıldır aranan katil olduğunu dehşetle fark eder. Kendini ele vermemek için hızla raflara yönelir ancak bu ani hareketi dükkan sahibinin dikkatini çeker. Dükkan sahibi sessizce alet çantasına uzanır ve yavaşça bir tornavida çıkarır. Dedektif adamın parmak izlerini almak amacıyla bir plan yapar. Paketlenmemiş bir musluğu kendi parmak izlerinden temizleyip fiyat sorma bahanesiyle dükkan sahibine uzatır ve poşete koymasını ister. Dükkan sahibi tedbirle hareket ederek musluğa dokunmaz, sadece poşeti açık tutar. Dedektif musluğu hemen poşete koymaz, tezgaha bırakıp başka bir musluğu inceleyerek adamın rahatlamasını sağlar. Ardından ilk musluğu alacağını söyleyince adam rahatlar ve elleriyle tutup poşete koyar. Dedektif musluğu hızla polis merkezine gönderir. Ancak gelen sonuç onu şok eder. Muslukta sadece dedektifin kendi parmak izleri vardır. Dükkan sahibinin parmak izlerini yıllar önce törpülediğini hatırlar. Derhal dükkana döner fakat adam çoktan gitmiştir. Neyse ki dükkan sahibi şüphelenmemiştir. Yalnızca tamir işine gitmiştir. Dedektif adamın evine sızar ancak içeride sarsıcı bir gerçekle karşılaşır.